Ben tamamım. Hadi bismillah.
Leyla değil Mecnun gibi gezdim aheste aheste. Aslı değil Kerem gibi yandım aheste aheste. Aslı değil Kerem gibi yandım aheste aheste. Geçti şu gençlik çağları, dolandım bahçe bağları. Ferhat gibi o dağları deldim aheste aheste. Ferhat gibi dağları deldim aheste aheste. Zaten yok dünyanın diye olmuşam dostumun yadi. Selvi değil Emrah gibi soldum aheste aheste. Selvi değil Emrah gibi soldum aheste aheste. Soran olmuyor işimi, öptüm Hacerül Asvad taşını. Gözden akıttım yaşımı, sildim aheste aheste. Gözden akıttım yaşımı, sildim aheste aheste. Derviş oğlu ne ararsın, gelen geçenden sorarsın. Beyhuda boşa yanarsın, yandım aheste aheste.
Beyhuda boşa yanarsın. Yandım aheste aheste.
Eyvallah.
Bak şimdi beraber bir tane söyleyin. Duet yapın.
Ne ben bilmiyorum.
Sümmani'den bir tane.
Neyi söyleyelim?
Söyle söyle.
İkinizin bildiği.
Ne söylersen söyle.
Ne bileyim. Ben razı değilim bilirsin.
Neyi?
Ben razı değilim hicrana gama.
Yok bilmiyorum.
E hangisini?
Hiçbirini bilmiyorum. Yani bir kelime iki kelime söylemiştin ne olacak? İşte tamamlayayım.
Sen başta baba, hatırlarsa söyler işte. Devam eder.
Ben razı değilim hicrana
Dayı aklına gelir senin.
Tamam sen söyle Hacı dayıyla beraber senden bilir.
Değil mi? He öyle.
Öyle bir de var. Ben razı değilim hicrana. Yok, nasıl öyle?
Gördün mü hadi söyle bakayım nasıl tamamlayacak?
Ha? <laughs>
E, yarı uçuk oldun mu öyle? Sen onu internete ver, ben sana hazırlarım. Şey, e, yazdığım defteri getiririm, onda çok var.
Hmm.
Benim, kimsenin değil.
Tamam dayı işte getirirsin burada çekeriz böyle.
Ben söylerim sana.
Koyarız internete. Meşhur olur çıkarız.
Bu da çalar bile.
Heh.
Veysorlu diyersen Samıkale'nin.
Tam eller ne zaman?
He. Baban annesi Samıkale'li dersen.
Nereli nereli? Baysor Baysor.
Ben razı değilim hicrana gama.
Hacı nenem dersin, babaannem.
Bir de
Garip gönlüm gamdan gama salam var. Sebabetten doğru dahi gözlerim, gözlerim.
Sebepten doldu gözlerim, ilzam eder bu ahvalda yaram var.
Elzam neler bu ahvalda yalan var.
Sebabetten doğru gözlerim, ilzam eder bu ahvalda yaram var. Bakın şu halime garip kardeşler, nedir bu feleğin yaptığı işler? Deryada balıklar, semada kuşlar, belki dedim yar yanından gelen var. Deryada balıklar, semada kuşlar, vay kuşlar.
Dedim belki yar yanından gelir. Sümmaniyem yar hep gönlüm hoş eyle, ya sabır ver ya da bağrımda şeyle. Ya bir çift kanat ver ya da kuş eyle, tez yetişem yar bağında talan vay. Ya bir çift kanat ver ya da kuş eyle, kuş eyle. Tez yetişem dost bağında talan.
Bir alabilecek misin?
Helal olsun.
Söyleyeyim mi?